Marmaris Çevreciler Derneği, Muğla Üniversitesi'nin kıyıların korunması yönündeki bilimsel çalışmalara sponsor oldu. Dernek ve üniversite arasında imzalanan protokolle Marmaris Çevreciler Derneği, Marmaris Körfezi ve Körfez'e girdisi olan derelerde üniversite öğretim üyelerinin yapacağı bilimsel çalışmalara maddi destek verecek. Yapılacak çalışmalarla ilgili protokol Muğla Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mansur Harmandar'la Marmaris Çevreciler Derneği Başkanı Ahmet Kutengin tarafından imzalandı.
Hazırlamış olduğumuz sözleşmeyi de biz mevzuat komisyonumuzda inceledik. Ondan sonra bize geldi. Biz de uygun gördük. Onun için birlikte imza edelim dedik. Mesele bundan ibaret.
Proje çerçevesince gerekli olan bilimsel çalışma ve etkinliklerde gerekli olan tekne, tekne yakıtı, iaşe ve tüm sarf malzemeleri Marmaris Çevreciler Derneği tarafından karşılanacak. Muğla Üniversitesi de proje çerçevesinde üniversite öğretim üyelerine bu çalışmalara katılmaları için izin verirken, Muğla Üniversitesi'nde gerçekleşen protokol imza törenine Rektör Profesör Doktor Mansur Harmandar, Marmaris Çevreciler Derneği Başkanı Ahmet Kutengin, Su Ürünleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Ali Türker katıldı. Çevreciler Derneği ile böyle güzel bir çalışmaya birlikte imza atmaktan üniversite olarak çok mutlu olduklarını belirten Üniversite Rektörü Profesör Doktor Mansur Harmandar, toplumun duyarlılığı her şeyin üzerindedir. Toplumun desteği olmayan hiçbir çalışma kolaylıkla başarılamaz. Marmaris insanıyla çevreye çok duyarlı bir ilçemiz. Üniversitemizde bilim insanlarıyla birlikte her zaman sizlerin yanındayız. Üniversitemiz çevrecilik konusunda çok hassas. İmzaladığımız protokolün hayırlı olmasını diliyorum dedi. Çevreciler her şeye karşı teziyle çalışmadıklarını ve resmi bir çevre derneği olduklarını ifade eden Marmaris Çevreciler Derneği Başkanı Ahmet Kutengin de derneğimiz kuruluşu bir yıl öncesine dayanıyor. Yanımızda sizler gibi bilimsel çalışmaları destekleyen hocalarımızla beraber olunması çevreciliğe bir ciddiyet kazandırıyor. Siz hocalarımızın söyleyeceği konular bizler için çok önemli. Böyle bir çalışmada yanımızda olduğunuz için başta rektör hocamız olmak üzere bütün öğretim üyelerine çok teşekkür ediyoruz. Marmaris, Bodrum ve Fethiye gibi turizm merkezlerimiz için her konuda işbirliğine hazırız dedi.
Tabii.